Bir dakika durun ve düşünün. Şu anda elinizdeki telefona, karşınızdaki ekrana bakın. Sonra elinize bakın. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Ben kimim? Buraya nasıl geldim? İşte bu soru, insanlık tarihinin en derin, en rahatsız edici ama aynı zamanda en özgürleştirici sorusudur. Ve bugün, iki bin yıl önce Romalı bir köle olan Epiktetos'tan tutun da, İmparator Marcus Aurelius'a kadar tüm Stoacı filozofların bu soruya verdikleri cevapları keşfedeceğiz. Ama dikkat edin, bu videonun sonuna kadar izlerseniz sadece insanlığın kökenini değil, kendi varoluşunuzun amacını da anlayacaksınız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Ve lütfen şu abone butonuna basın. Çünkü önümüzdeki videolarda hayatınızı değiştirecek daha derin konulara dalacağız. İnsanlığın kökeni sorusu aslında iki soruyu içinde barındırır. Biyolojik kökenimiz nedir ve varoluşsal amacımız nedir? Stoacılar bu ikisini birbirinden ayırmaz, aksine muhteşem bir sentez yaratırlar. Gelin önce Stoacı bakış açısına bakalım, sonra bu bakışı modern bilimle harmanlayalım. Stoacılığın kurucusu Zenon'dan başlayarak tüm Stoacı düşünürler şunu söyler. Evren bir bütündür ve bu bütün akıllı, düzenli ve amaçlıdır. Yunanca'da logos denen bu evrensel akıl her şeyi kapsar, her şeyi birbirine bağlar. Marcus Aurelius'un Meditasyonlar kitabında dediği gibi evrendeki her şey birbirine bağlıdır ve bu bağ kutsaldır. İşte insanlığın kökeni de bu logos'tan gelir. Biz insanlar evrensel aklın kendini bilincine vardığı noktalarız. Bir nevi evrenin kendini tanıma aracıyız. Peki bu ne anlama gelir? Stoacılara göre insan doğası iki temel unsurdan oluşur: beden ve akıl. Bedenimiz doğanın genel yasalarına tabidir, atom ve moleküllerden oluşur, fiziksel dünyaya aittir. Ama aklımız logosun bir parçasıdır. Seneca'nın dediği gibi sen sadece ölümlü bir beden değilsin, aynı zamanda evrensel aklın bir kıvılcımısın. Bu kıvılcım bizi hayvanlardan ayıran şeydir. Hayvanlar içgüdüleriyle hareket eder. Ama biz akıl yürütebiliriz, tercih edebiliriz, erdem peşinde koşabiliriz. Şimdi gelin bunu modern bilimlerle bağlayalım. Evrimsel biyoloji bize ne söylüyor? Homo sapiens yaklaşık üç yüz bin yıl önce Afrika'da ortaya çıktı. Genetik, anatomik ve arkeolojik kanıtlar bunu gösteriyor. Ama ilginç olan şu, insanlığı gerçekten insan yapan beyin kapasitemiz ve özellikle prefrontal korteksimizdir. Bu beyin bölgesi soyut düşünme, planlama, empati ve ahlaki muhakeme yeteneği verir bize. Nörobilim bu bölgenin insan evriminin son iki milyon yılında dramatik şekilde geliştiğini gösteriyor.
Stoacıların logosun kıvılcımı dediği şey, nörobilimsel olarak bu gelişmiş prefrontal kortekstir.
Düşünme, akıl yürütme, doğru yanlış ayrımı yapma kapasitemiz, işte bu bize insan yapan şeydir. Epiktetos'un ünlü sözünü hatırlayın. Senin kontrolünde olmayan şeyler: bedenin, malın, ünün, iktidarın. Senin kontrolünde olan tek şey, zihnin ve yargıların. Bu ne kadar doğru değil mi? Beynimiz bize hayvansal içgüdülerimizi aşma şansı verir. Psikoloji de buna ışık tutuyor. Carl Jung'un kolektif bilinç dışı teorisi, tüm insanlığın ortak arketipleri paylaştığını söyler. Viktor Frankl, logoterapi yaklaşımında insanın temel motivasyonunun anlam arayışı olduğunu vurgular. Bu Stoacıların Logos'a uygun yaşama öğretisiyle birebir örtüşüyor. Frankl, Nazi toplama kamplarındaki deneyimlerinden şunu öğrenir. İnsandan her şey alınabilir ama bir şey alınamaz. Verili koşullarda tutumunu seçme özgürlüğü. Bu tam da Epiktetos'un bin sekiz yüz yıl önce söylediği şeydir. Sosyolojik açıdan bakarsak, insan toplumları her zaman ahlaki kodlar, yasalar ve normlar etrafında örgütlenir. Emil Durkheim'ın kolektif bilinç kavramı, toplumların ortak değerler etrafında birleştiğini gösterir. Bu değerler nelerdir? Adalet, cesaret, ölçülülük, bilgelik. Stoacıların dört ana erdemi. Dünya çapında, farklı kültürlerde bu temel değerlerin benzer şekillerde ortaya çıkması tesadüf değildir. Bu, Stoacıların evrensel logos anlayışını destekler. Antropoloji bize gösteriyor ki, tüm insan toplumları Amazon yağmur ormanlarından Moğol bozkırlarına kadar benzer ahlaki yapılar geliştirir. Karşılıklılık, adalet duygusu, gruba sadakat. Evrimsel psikologlar bunu ahlaki içgüdüler olarak tanımlar. Ama Stoacılar der ki, hayır, bu sadece içgüdü değil, bu logosun tezahürüdür. Ve belki de haklıdırlar. Çünkü insanlar içgüdülerinin ötesine geçerek evrensel ahlaki ilkeleri düşünebilir, tartışabilir ve seçebilir. Peki, insanlığın kökeni tam olarak nerede? Stoacı cevap şudur. Kökenimiz hem maddede, hem ruhta, hem bedende, hem akıldadır. Biz evrenin çocuklarıyız. Atomlarımız yıldızlarda doğdu, bedenimiz milyarlarca yıllık evrimden geldi ama aklımız, aklımız Logos'un ta kendisidir. Marcus Aurelius şöyle yazar. Her şey yukarıdan geliyor, kaderden geliyor ya da Logos tarafından yönetiliyor. Her şey senin için planlanmıştır. Bu determinist bir görüş değildir. Aksine teslimiyet ve kabulleniştir. Kökenimizi anlamak, yerimizi evren içinde anlamaktır.
Modern fizik bile bunu destekler. Kuantum fiziği, evrendeki her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu kuantum dolanıklık denen bir fenomenle gösterir. Kozmoloji, tüm maddenin büyük patlamadan geldiğini, dolayısıyla hepimizin aynı kaynaktan olduğumuzu söyler. Carl Sagan'ın ünlü sözünü hatırlayın. Biz yıldız tozuyuz. Stoacılar da tam olarak bunu söylüyordu. Sadece farklı kelimelerle. Biz Logos'un parçalarıyız. Sonuç olarak Stoacı perspektiften insanlığın kökeni şudur. Biz, evrenin kendini bilme, kendini deneyimleme ve kendini iyileştirme aracıyız. Doğanın planı içinde akıllı, bilinçli varlıklar olarak varız. Amacımız ise doğamıza uygun yaşamak, yani akla ve erdeme göre yaşamaktır. Seneca der ki, tanrılar ve insanlar arasındaki tek fark şudur. Tanrılar doğalarına göre yaşarlar, insanlar ise yaşamayı öğrenmelidir. İşte bu öğrenme süreci insanlığın yolculuğudur. Ve şimdi bu felsefeyi hayata geçiren birinin hikayesini dinleyelim. Çünkü felsefe yaşanmadıkça sadece kelimelerdir.
bin dokuz yüz altmış beş yılı Vietnam Savaşı'nın en yoğun dönemlerinden biri. Amerikan donanması pilotu James Stockdale uçağa düşürüldükten sonra Kuzey Vietnam askerleri tarafından esir alınır. O an hayatının en karanlık döneminin başlangıcıdır. Tam yedi yıl sekiz ay boyunca Hanoi Hilton olarak bilinen esir kampında tutulacaktır. Ama Stockdale sıradan bir pilot değildir. Stanford Üniversitesi'nde felsefe eğitimi almıştır ve özellikle Stoacı filozofları derinlemesine çalışmıştır. Uçağına binerken yanında taşıdığı Epiktetos'un Enchiridion kitabı aslında onu bekleyen çileden haberdar değildi ama hazırlamıştı. Kampın koşulları insanlık dışıdır. Küçücük, karanlık hücrelerde tek başına kalır Stockdale. Günde sadece bir kase çorba ve biraz ekmek. Ama asıl işkence fiziksel değildir, psikolojiktir. Vietnamlı muhafızlar esirleri propaganda amaçlı kullanmak ister. Stockdale'e sürekli itiraf et, Amerikan savaş suçlarını kabul et, arkadaşlarının isimlerini ver diye baskı yapılır. Reddettiğinde dayak, işkence, aylarca hücre hapsi denir. Bacakları kırılır, omuzları çıkığa uğratılır ama Stockdale bir şey yapar ki bu hayatını kurtarır. O Epiktetos'u hatırlar. Epiktetos der ki, özgürlük şeylerin senin istediğin gibi olmasından değil, senin onları olduğu gibi kabul etmenden gelir. İşte Stockdale, kampın ilk günlerinde kendine şunu söyler. Ben bu durumu değiştiremem. Buradan ne zaman çıkacağımı bilemem. Belki de hiç çıkamam. Ama kontrol edebildiğim bir şey var, zihinsel tepkilerim.
O andan itibaren Stockdale kendine mental bir disiplin uygular. Her sabah uyanır uyanmaz hücresinde küçük egzersizler yapar. Zihninde matematiksel problemler çözer. Hatırladığı şiirleri tekrar tekrar ezbere okur ve her gün kendine sorar. Bugün Stoacı bir filozof olarak nasıl davranmalıyım? Bir gün kampın komutanı Stockdale'a gelir ve der ki, yarın bir propaganda filmi çekeceğiz. Kameralara Amerikan hükümetini suçlayacaksın. Reddedersen arkadaşların işkence görecek. Bu imkansız bir seçimdir. Ya prensiplerini çiğneyecek ya da arkadaşlarını tehlikeye atacak. Stockdale ne yapar? O gece hücresinde Epiktetos'un bir başka sözünü hatırlar. Kontrol edemediğin şeyler için endişelenme. Sadece kontrol edebildiklerini yönet. Ve Stockdale şunu anlar. Arkadaşlarının başına ne geleceğini kontrol edemez ama kendi davranışını kontrol edebilir.
Ertesi sabah çekim başlamadan önce Stockdale inanılmaz bir şey yapar. Kampın bahçesindeki bir ağaç kütüğüne kafasını defalarca vurur, yüzünü kan içinde bırakır. Neden mi? Çünkü bu şekilde kameraya çıkamayacak, kullanılamayacaktır. Muhafızlar şok olur, komutan hiddetlenir ama yapacak bir şey yoktur. Stockdale, kontrolü altında olmayan duruma boyun eğmemiş, kontrol edebildiği tek şeyi, kendi bedenini kullanmıştır. Sonrasında gelen işkence korkunçtur ama Stockdale içsel huzuru kaybetmez. Çünkü o, Stoacı ilkeye sadık kalmıştır. Erdem, acıdan daha değerlidir. Yıllar geçer. Stockdale kampın kıdemli subayıdır artık ve diğer esirlere liderlik eder. Gizli bir iletişim sistemi geliştirir. Duvarlara vurarak Morse koduyla mesaj gönderirler. Ve her mesajda Stockdale, Stoacı öğretileri paylaşır. Bugünü yaşa, kontrolünde olmayanları bırak, içsel özgürlüğünü koru. Bazı esirler çöker, umutsuzluğa kapılır. Stockdale onları fark eder ve dikkatle yaklaşır. Bir gün komşu hücredeki genç bir pilot artık dayanamayacağını söyler. Stockdale ona duvara şu mesajı vurur. Sen hala özgürsün. Onlar bedenini esir alabilir ama zihnini alamazlar. Sen hala seçim yapabilirsin. Pes etmeyi ya da direniş göstermeyi. Stockdale'in felsefesi, Stockdale paradoksu olarak ünlü hale gelecektir daha sonra. Ne der bu paradoks? Sonunda kazanacağına dair sarsılmaz bir inanca sahip ol ama aynı zamanda bulunduğun anın acı gerçekliğiyle yüzleş. Bu tam da Stoacılığın özüdür. Ne aşırı iyimserlik ne de karamsarlık, dengeli gerçekçilik. Stockdale, Noel'e kadar kurtulacağız diyen iyimser esirlerin nasıl çöktüklerini görür, çünkü Noel gelir ama kurtuluş gelmez. Sonra Paskalya'da derler, o da geçer, sonra yaz, sonra yıl biter. İyimserlik hayal kırıklığına dönüşür. Ama Stockdale ne der? Ben burada uzun süre kalabilirim, belki de hiç çıkamam. Ama eğer çıkarsam bu deneyim hayatımın en önemli olayı olacak.
İşte bu zihinsel denge onu ayakta tutar. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı Paris Barış Anlaşması imzalanır ve esirler serbest bırakılır. Stockdale yedi yıl sekiz ayın ardından özgürlüğüne kavuşur. Ama o artık sadece bir pilot değildir. O, yaşayan bir stoacı azistir. Döndüğünde sakat kalmış bacaklarına rağmen zihinsel olarak inanılmaz derecede güçlüdür. Sonraki yıllarda Amerikan donanmasında en yüksek rütbeye, amiral rütbesine yükselir. Stanford'da felsefe dersleri verir ve en önemlisi deneyimlerini yazarak milyonlarca insana ilham verir. Stockdale'in hikayesi bize ne öğretir? İnsanlığın kökeni sorusuna dönersek, Stockdale tam da Stoacıların tarif ettiği insan prototipinin yaşayan örneğidir. O, bedensel olarak en zor koşullarda bile zihinsel özgürlüğünü korumuştur. Logos'a uygun yaşamıştır. Akıl, cesaret, adalet ve ölçülülük erdemlerini her gün uygulamıştır. O köle zincirleri içinde bile özgürdü çünkü Epiktetos'un dediği gibi, özgürlük istediğin her şeyi elde etmek değil, istemediğin hiçbir şeye köle olmamaktır. İşte insanlığın gerçek gücü budur. Biz Logos'un taşıyıcılarıyız. En karanlık anlarda bile aklımız bize yol gösterir. Stockdale biyolojik olarak acı çekti ama varoluşsal olarak zafer kazandı. Ve bu her birimizin yapabileceği bir şeydir. Siz şu anda belki de esir kampında değilsinizdir ama modern hayatın sıkıntıları altında eziliyorsunuzdur. İşsizlik, hastalık, kalp kırıklığı, finansal stres. Peki ne yapacaksınız? Stockdale'in yaptığını yapacaksınız. Kontrol edebildiklerinizi kontrol edecek, edemeyeceklerinizi bırakacak ve her gün bir stoacı gibi yaşayacaksınız. Şimdi sıra geldi bu hikayeden aldığımız dersleri motivasyona dönüştürmeye. Çünkü bilgi güçtür ama ancak uygulandığında. Haydi devam edelim.
Değerli izleyiciler, şimdi en kritik noktadayız. Çünkü soru şu: tüm bu bilgiyi, tüm bu hikayeyi öğrendikten sonra ne yapacaksınız? Ekranı kapatıp hayatınıza normal şekilde devam mı edeceksiniz? Yoksa bugün, şu an bir karar mı vereceksiniz? İnsanlığınızın kökenine, Logos'a uygun yaşama kararını. Beni dinleyin. Siz tesadüfen var olmadınız. Milyarlarca yıllık kozmik sürecin sonunda evrenin kendini tanıması için buraya yerleştirildiniz. Düşünün bunu bir an. Sizden önce sonsuz sayıda yıldız doğdu, patladı, elementler oluştu, gezegenler şekillendi, yaşam başladı, evrildi. Trilyonlarca tesadüf tam olarak doğru anda, doğru şekilde gerçekleşti ki siz var olasınız. Ve şimdi buradasınız. Elinde akıl, bilinç, seçim yapma özgürlüğü olan bir varlık olarak buradasınız. Peki ne yapacaksınız bu armağanla? Marcus Aurelius, imparatorluk otağında otururken kendine şunu soruyordu. Bugün erdemli biri gibi mi yaşadım?
İmparator, dünyanın en güçlü adamı her gece yatmadan önce kendini sorguya çekiyordu. Peki ya siz? Siz kendinize ne zaman son kez sordunuz? Ben bugün kim oldum? İnsanlığının en yüce halini mi yaşadım yoksa içgüdülerime mi teslim oldum? İşte gerçek şu. Çoğumuz zombi gibi yaşıyoruz. Sabah alarm çalar, otomatik pilot modda kalkarız, kahvaltı yaparız, işe gideriz, eve döneriz, televizyon izleriz, uyuruz. Ve ertesi gün aynısı. Hayatımızın yüzde doksanı bilinçsiz alışkanlıklardan oluşuyor. Ama Stoacılar ne diyor? Uyan, her gün bir armağandır, her an bir seçimdir. Seneca'nın ne dediğini biliyor musunuz? Hayatı heba etmiyoruz. Biz onu asla yaşamıyoruz. Şimdi size bir egzersiz yapacağım. Gözlerinizi kapayın. Hayır, şaka yapıyorum, video izliyorsunuz, kapatmayın. Ama hayal edin. Bugün hayatınızın son günü. Doktor az önce geldi ve dedi ki, üzgünüm, yirmi dört saatiniz kaldı. Şimdi o yirmi dört saatte ne yapardınız? Kimi arardınız? Ne söylerdiniz? Hangi pişmanlıklarınızı telafi etmeye çalışırdınız? Ve şimdi en önemli soru. Neden bunları bugünden başlatmıyorsunuz? Çünkü işte Stoacı gerçek budur. Ölüm garanti, zaman değil. Marcus Aurelius meditasyonlarda der ki, sanki ölmek üzereymiş gibi yaşa. Çünkü öylesin. Bu depresif bir söz değil. Aksine özgürleştirici bir sözdür. Ölümü hatırlamak, memento mori, sizi uyandırır. Şu an önemli hale gelir. Artık yarın yapacağım, gelecek hafta başlayacağım demezsiniz. Şimdi bu an tek anınızdır. Peki somut olarak ne yapacaksınız? Şimdi siz, Stoalı Akademi izleyicileri, size üç pratik adım veriyorum. Bunlar basit ama dönüştürücüdür. İlk adım, her sabah uyanır uyanmaz beş dakika kendinize sorun. Bugün karşılaşacağım zorluklar neler olabilir? Ve Stoacı bir filozof olarak nasıl tepki veririm? Bu zihinsel antrenman yapmaktır. Stockdale'in kampta yaptığı budur. Siz de yapabilirsiniz. Patronunuz size bağırabilir. Nasıl sakin kalırsınız? Trafikte sinirlenebilirsiniz. Nasıl kontrolü korursunuz? Hazırlık gücü getirir. İkinci adım, her akşam yatmadan önce günün değerlendirmesini yapın. Antik Stoacılar buna akşam muhasebesi derdi. Üç soru sorun kendinize. Bugün neyi iyi yaptım? Neyi kötü yaptım? Neleri daha iyi yapabilirdim? Dürüst olun. Kendinizi yargılamayın ama değerlendirin. Bu alışkanlık sizi bilinçli yaşamaya zorlar. Çünkü bilirsiniz ki akşam hesap vereceksiniz kendinize.
Üçüncü adım, kontrolünüzde olan ve olmayan şeyleri ayırın. Epiktetos'un iki dikotomisi, hayatın pusulası budur. Her stres, her endişe, kontrol edemediğiniz şeylere bağlanmaktan gelir. Örnek, bir iş görüşmesine gireceksiniz. Kontrolünüzde olan, işverenlerin size iş verip vermemesi. Kontrolünüzde olmayan ise hazırlıklı olmak, dürüst olmak, elinizden gelenin en iyisini yapmak. Sonuca takıntı olmayın, sürece odaklanın. Bu zihinsel ayarlama huzur getirir. Şimdi biraz sert konuşacağım. Çünkü sizi sevdiğim için ve gerçeği söylemenin zamanı geldiği için. Eğer bu izlediğiniz videodan sonra hiçbir şey değişmezse suç benim değil sizindir. Ben size bilgiyi verdim, hikayeyi anlattım, araçları sundum. Ama araçları kullanmak size kalmış. Ve işte burası çoğu insanın başarısız olduğu yerdir. Bilgi toplarlar ama uygulamazlar. İlham alırlar ama harekete geçmezler. Sonra bir yıl sonra hala aynı yerdeler, hala aynı problemlerle boğuşuyorlar ve diyorlar ki Stoacılık işe yaramadı. Hayır, Stoacılık işe yarar çünkü iki bin yıldır işe yarıyor. James Stockdale gibi insanlar hayatta kaldı ve gelişti çünkü uyguladılar. Siz de uygularsanız işe yarayacak ama uygulamanız gerekiyor. Sadece bir kere değil, her gün. Stoacılık bir felsefe değil, bir yaşam tarzıdır. Sporla aynı. Bir kere spor salonuna giderseniz sonuç alamazsınız. Ama her gün gidersiniz, vücudunuz dönüşür. Zihin de aynı böyle. Her gün stoacı egzersizler yaparsanız ruhunuz dönüşür.
Ve işte en güzel kısım. Bunu yaptığınızda sadece kendinizi değil, etrafınızdaki herkesi de dönüştürürsünüz. Çünkü Stoacılar içe dönük değil, topluma yönelik bir felsefedir. Marcus Aurelius der ki, bir organ toplumdan kopamaz. Siz bir organısınız, toplumun bir parçasısınız ve siz iyileştiğinizde tüm toplum iyileşir. Sakin kaldığınızda etrafınız sakinleşir. Adil davrandığınızda adalet yayılır. Merhametli olduğunuzda merhamet çoğalır. Şimdi düşünün, Türkiye'de seksen beş milyon insan var. Eğer her birimiz bugün Stoacı ilkeleri uygulamaya başlasak ne olur? Trafikteki öfke biter. İş yerlerindeki dedikodu azalır. Aileler daha huzurlu olur. Çünkü herkes kontrolü altında olanları kontrol eder. Olmayanları bırakır. Herkes erdemle yaşar. Adalet, cesaret, ölçülülük, bilgelik. Bu ütopya değil, bu mümkündür. Ve her şey bir kişiyle başlar. Ve o kişi siz olabilirsiniz. Son bir şey söyleyeceğim. Hayat zordur. Stoacılar bunu inkar etmez. Acılar gelir, kayıplar yaşanır, hayal kırıklıkları olur. Ama işte stoacı güç burada devreye girer. Siz acıyı acıdan daha değerli bir şeye dönüştürebilirsiniz. Bilgeliğe. Her zorluk bir öğretmendir. Her başarısızlık bir derstir. Seneca'nın dediği gibi zorluklar ruhu parlatır.
Elmas nasıl oluşur? Kömür muazzam basınç altında dönüşür. Siz de öyle. Hayatın baskıları sizi ya ezecek ya da elmasa dönüştürecek. Seçim sizin. Ve şimdi bu videoyu izleyen herkes için bir çağrım var. Bugünden başlayın. Bugün, şimdi, bu dakika bir karar verin. Ben Logos'a uygun yaşayacağım. Ben erdemli bir insan olacağım. Ben kontrolümü koruyacağım. Ve bu kararı her sabah yenileyin. Çünkü Stoacılık bir destinasyon değil, bir yolculuktur. Marcus Aurelius ölmeden önceki gün bile kendini geliştirmeye çalışıyordu. Siz de öyle olacaksınız. Mükemmel olmayacaksınız ama her gün biraz daha iyi olacaksınız. Ve işte son bir motivasyon. Siz yalnız değilsiniz. Şu anda bu videoyu izleyen binlerce insan var. Hepimiz aynı yolculuktayız. Antik Roma'dan beri milyonlarca insan bu yoldan geçti. Seneca, Marcus Aurelius, Epiktetos, Stockdale ve şimdi siz. Büyük bir geleneğin parçasısınız ve her gün Stoacı olarak yaşadığınızda bu geleneği yaşatıyorsunuz. Gelecek nesillere aktarıyorsunuz. Şimdi düşünün, elinizi kalbinizin üzerine koyun. Hissedin o atışı. İşte bu hayat. İşte bu şans. Ve şimdi kendinize söz verin. Ben bu hayatı boşa harcamayacağım. Ben Logos'a uygun yaşayacağım. Ben özgür olacağım. Çünkü unutmayın Epiktetos'un en derin sözünü. Özgürlük, istenmeyen hiçbir şeyin olmamasıdır. Ve istenmeyen şeyler kontrolünüzün dışındadır. Onları bıraktığınızda özgür olursunuz. Haydi kalkın, harekete geçin. Ekranı kapatın ve yaşamaya başlayın. Ama önce bir şey yapın. Bugün karşılaşacağınız ilk zorlukta durun, nefes alın ve sorun. Şu anda Stoacı bir filozof nasıl davranırdı? Ve öyle davranın. İşte bu ilk adım hayatınızı değiştirecek adım. Ve biliyorum, bazen düşeceksiniz, öfkeleneceksiniz, kontrolü kaybedeceksiniz, eski alışkanlıklarınıza geri döneceksiniz. Bu normal. Marcus Aurelius bile düşüyordu ama her seferinde kalkıyordu. Siz de öyle yapacaksınız. Düşmek sorun değil, kalmak sorun. Her düşüşten ders çıkarın ve devam edin. Son olarak size bir hediye bırakıyorum. Her gün tekrarlayabileceğiniz Stoacı bir mantra. Kontrol edebildiklerimi kontrol ediyorum. Kontrolümde olmayanları bırakıyorum. Şimdi ve burada erdemle yaşıyorum. Bunu her sabah aynaya bakarak söyleyin. Bunu zor anlarda kendinize fısıldayın. Bu sizin çapanız olsun fırtınalı denizde. Değerli izleyiciler, işte bu. İnsanlığın kökeni, evrenin kendini tanıması, Logos'un tezahürü sizsiniz. Ve şimdi zamanı geldi bu gerçeği yaşamanın. Kendi kökeninize dönün. Kendi noatınıza uygun yaşayın. Çünkü en sonunda hayatın anlamı şu değil midir? Varoluşunuzun en yüce versiyonu olmak. Şimdi gidin ve yaşayın.
Stoacı bir filozof gibi, özgür bir ruh gibi, Logos'un taşıyıcısı gibi yaşayın. Ve unutmayın, sen bir yıldız tozusun ama aynı zamanda çok daha fazlasısın. Sen evrenin kendisine bakan gözüsün. Ve işte buradayız. Bu derin yolculuğun sonunda. Bugün birlikte insanlığın kökenini Stoacı gözle inceledik. Bilimle harmanladık, bir gerçek kahramanın hikayesinde yaşadık ve en önemlisi içimizdeki Stoacıyı uyandırdık. Ama biliyorsunuz değil mi? Bu sadece bir başlangıç. Çünkü Stoacılık bir video izlemekle bitmiyor. Stoacılık her gün, her an uygulanması gereken bir sanattır. Ve ben burada sizinle bu yolculuğa devam etmek için varım. Önümüzdeki videolarda daha da derine ineceğiz. Öfke kontrolü, ölüm korkusu, sevgi ve dostluk, zenginlik ve yoksulluk, tüm bu konuları Stoacı perspektiften ele alacağız. Her bir video sizin dönüşümünüzde bir adım daha olacak. Ve ben size söz veriyorum, bu kanal hayatınızı değiştirme potansiyeline sahip içeriklerle dolu olacak. Ama bunun gerçekleşmesi için sizin de burada olmanız gerekiyor. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta yeni bir Stoacı derste burada olacağım. Beğen butonuna basın çünkü bu algoritmanın daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı oluyor. Ve yorum bırakın. Bugünkü videodan ne öğrendiniz? Hangi kısım sizi en çok dokundu? Sizden duymayı çok istiyorum. Çünkü bu topluluk birbirimizi yükseltmek için burada. Ve bir sonraki videoda çok özel bir konuyu işleyeceğiz. Stoacı bir filozof gibi öfkeyi nasıl yenilir? Modern dünyada öfke en büyük düşmanımız. İş yerinde, trafikte, sosyal medyada, her yerde öfke. Ama Stoacılar iki bin yıl önce öfkeyi yenmenin formülünü bulmuşlar. Ve gelecek videoda size bu formülü öğreteceğim. O zamana kadar unutmayın, siz bir tesadüf değilsiniz. Siz Logos'un bir parçasısınız ve her gün bu gerçeği yaşama şansınız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Erdemle kalın, özgür yaşayın. Son çare, abone ol, beğen, yorum yap. Bu yolculuğa sen de katıl.